Günün ikinci etkinliğine geçiyoruz. İkinci etkinlikte konuğumuz Uygur Orhan. Uygur Orhan'ı ben yıllar öncesinden tanıyorum. Ee, birçok kampta Uygur Hoca heykel atölyesinin yürütücülüğünü yapıyordu. Orada yani sizin herhangi biriniz o atölyeye gittiğinizde karşınızda Uygur Hoca'nın karşısında durduğunda yani yaklaşık herhalde yarım saat mi diyeyim hocam, bir saat mi hızla sizin heykelinizi yapabilir. Öyle yaratıcı, becerikli, e, çok özel bir sanatçı. Ama Uygur Hocam sadece böyle resim ve heykel konusunda değil, çok yönlü bir sanatçı. Hemen kısaca birkaç bilgi vereyim. İlk e, birçok şiir kitabı var. İlk şiir kitabı yüz yıllık İki Işık. Ardından Her Aşk Yüreğine Göre, Göğün Zembereği, Uyguruktan Aforizmalar, yaratıcılık dediğim işte buralarda da görülüyor. Birçok dergide düz yazıları, şiirleri yayınlandı. Şimdi Uygur Hoca müthiş bir heykeltıraş ve çok yönlü bir sanatçı olduğunun e, kanıtı sadece benim onu sevmem, benimle onun yani yakın diyaloğu değil. Bu birçok otoriter tarafından da onaylandı. Bakın birkaç örnek vereyim size. Örneğin Roboski'nin Ölüleri adlı şiir dosyası çok önemli bir yarışmada. Adnan Yücel şiir yarışmasında birinci, birincilik ödülüne layık görüldü. Yine başka bir şiir dosyası Dudak Okuma Notları da Kemal Özer şiir yarışmasında jüri özel ödülü aldı. Yine son şiir dosyası Kuşluk Vakti Ekmekleri ise Şennur Sezer Emek ve Direniş Jüri Özel Ödülüne layık görüldü. Dediğim gibi Uygur Orhan hem heykeltıraş, plastik sanatlar, resim hem de şiir ve edebiyatıyla çok yönlü, çok değerli, çok yaratıcı günümüzün e, sanatçılarından birisi. Şimdi bu söyleşimizin konusu Uygur Hoca'nın Ter ve Lirikler isimli şiir kitabı. Bu şiir kitabını hepimiz biliyoruzdur, duymuşsunuzdur. Vezir Muhammed Nurtami bir madende, kaçak bir madende çalışarak yaşamını kaybeden bir Afgan işçi. Madende iş cinayetine kurban gittikten sonra iş yeri sahipleri Madenin kapatılmaması için, işlerinin zararı görmemesi için, bu nasıl olsa göçmen bir işçi, kim bunu takip eder, bunu kim umursar, bunun ne değeri var ki diye düşünerek işçinin cenazesini e, yakarak, bir ormana, ormanda yakarak ormana gömüyorlar. E, bu kitabı da İş cinayetinde yaşamını yitirenlere adadı Uygur Hoca. Özellikle de Vezir Muhammed Nortami'ye e, adadı.
Ee, teşekkürler Buca Kitap Günlerine geldiğiniz için. Burada kitaplarla buluştunuz. Ee, şimdi sıra biz, e, bana geldi. Biraz heyecanlıyım. Ee, kapının girişinde bir heykel projesi için gelmiştik. Ee, güzel günler göreceğiz çocuklar. Evet, bir gün güzel günler gelecek diyelim. Ter ve Lirikler adlı kitabımı hocamın da bahsettiği gibi, Arif kardeşimin bahsettiği gibi Naurtami'ye adadım. Muhammed Naurtami'ye. Şiirle, şarkıyla olacak iş değil ama Hasan Hüseyin'in dediği gibi kara deryalarda bir ışıktır. Yani bir barış çağrısı, bir e, direniş bulgusu şiir, evet. Fındık ağaçları duydu ilk önce Vezir Muhammed'ı. Sesinin ateşini, ölüm de öldü. Yakılan kemik, et, iz, buhar, Afgan göçmen. Üşüdü çoktan ölüm. Şimdi ise ne ala müteala. Zonguldak ormanında bir bidon benzin, ekmek arası, adli tıp, taş kömürü, et kömürü, topyekün kaçak. Ruhsatsız ocaklarda ömür bir kısa hava. Tam iki gün önce, iki gün önce babası üç çocuğunun ve emeğin en ucuz pasaportu, kara kurt dehlizlerine bir yürek inişi. Bir yazıdır o, bir ölüm, git ölüm. Alın değil, şimdi bitti Naurtami'nin öyküsü çoktan. Üşüdü ne ala müteala. Bir de kestane ağaçları duydu ateşin ve et kokusunun sesini. Ne ala politik atmosfer. Evet, böyle yakıcı, dramatik bir rüyaya çeşitlemeler şiirin adı. Yeni bir dans istiyorum. Ayakçıklarından göz bebeğine kadar mücevher. Çıkışa yakın her yerden bakıyorum hayata.
Emmiş aklına ve göğüslerine mağaram benim. Ne çingene şeysin sen, şapka çıkarıyorsun bu müziğe. Güneyin yüksek kaldırımda bizim kuzey sokaklarımız var. Doğu'nun şairi şimdi körlere sesleniyor. Ey, sağırlara sesleniyor Batı filozofları. Kuş katliamının hesabını istiyor. Hayatcağızım, hayatcağızım, ruhunu okuyor zamanın. Ekmeğin akreplerini teşhir ediyor ayaklıkların. Ve göz mücevheri cesaretinle yeni bir dans istiyorum. Teşekkürler.